Hepinize selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kapak fotoğrafı nasıl yapılır onu göstereceğim. Videoya like atıp abone olursanız çok sevinirim. Çok uzatmadan geçelim. Evet arkadaşlar, ilk öncelikle bir tane ben size söyleyeyim çünkü ben yaptım. Ne yapıyorduk? Bir yeşil ekran fotoğrafı çekiyordunuz karakterinizi. Sonra background erase'den arkayı siliyorsunuz. Ondan sonra seçiyorsunuz arka plan için. Onu koyalım bir dakika fotoğrafa. Ha tamam, böyle. Şimdi bir tane, bir dakika. Neyse, şöyle yapalım. Ondan sonra buradan foto ekleye tıklıyoruz. O yaptığımız karakteri buraya koyuyoruz arkadaşlar. Tamam, buna Done'ye tıklıyoruz.
Done.
Don.
Done.
Evet, şöyle bir arka planı silelim abicim. Güzel olmadı. Neyse. Ya bak şu çok saçma. Niye biz buradan böyle...
Sponsorluk değildir.
<laughs> Kesinlikle değildir. Evet, buradan bir resim ekleyeceğim. Şunu ekleyelim. Artık bunun dışını şey yapmayacağım. Sınır
Sponsorluk değildir.
Arkadaşlar ben yapmıyorum. Kendisi yapıyor. Sana demiyorum. Uygulama kendisi bana reklam öneriyor. <gasps> Yanlışı koydum. Hayır, sen değil, sen git. Sen gel.
<laughs> Geliyorum.
Dişliyorum. Kenar diyelim.
Ben gideyim, arkadaşım gelsin. Aliye mi gelsin? <laughs> Çok güzel oldu. Bence böyle kalsın. Bence videonun kapağını da bunu koy. Nasıl fikir?
Ya bu da olmadı be. Git sen de.
Yürü git.
Sen gel canım.
Tamam.
<laughs> Yapma ama bak hoşlanmıyorum. Miktar bak. Mo.
Miktar. Bence en az da olsun.
Money, money, grinds, grinds, money is
O değil.
Money talks.
En yükseği yapsana. En büyüğü.
Üşeniyorum.
Üşengeçsin. Bunu biliyordum.
Evet.
Bunu senelerdir biliyordum. Tableti bırakıp yanıma gelip oyun oynamıyordun küçükken.
Video. Sen benim her yerlerime kanıtıyordun.
O çok küçükken de.
Takımları. Ama buna bastığım için bütün fotoğraflar gitti. Neyse ben tekrardan hemen yapıp geliyorum. Arkadaşlar buralarda bayağı videoları uzatmam gerekli sorunlar oluştu. Neyse videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olduysanız da teşekkürler. Hoşçakalın. Görüşürüz.